Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Zekeriya ile yine bu sefer Lego Marvel's Avengers demosunu oynayacağız arkadaşlar.
Tabii diğeri de maçta. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Yani o bilmiyorum.
İzleyelim bunu, Lego Marvel'ı. Ben PlayStation 3'te oynamıştım. Şu anda PlayStation 4 Pro. Onu satmıştık. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz.
Bana mı söylüyorsun?
Lego Marvel yenilmezler. Ben ok atan olurum inşallah.
Ben inşallah uçan da olurum.
O uçan sonra oynayacağız.
Oh.
Bir tane daha uçan var. Kırmızılı. Iron Man o.
Aynen.
Evet arkadaşlar, diye ses çıkabilir ama kapattım o sesi.
O!
O ses neydi bilmiyorum. Ama yanlışlıkla kapattım yani o sesi. Evet, ağır çekimde şu an.
O ses aslında diğer oynadığımızın şu.
Oyundan geliyordu. Diğer oynadığımız oyunlardan. Az önce bir tane oyun oynuyorduk, Roblox diye bir oyun.
Hı hı.
Aa, ben ok atarım. Sen de kızsın bak. Bak oynuyorsun şu an. Kareye bas, tamam mı?
Tamam.
Şu düşmanlarda. Düşmanlarda.
Ben nereye gidiyorum? Ben neredeyim?
Sen şuradasın.
Ben... Yok, ben öldüm.
Nasıl?
Öldüm.
Ölmedin ki sen şu anda.
He.
Sen şu kızsın kız.
He.
Şusun sen.
Ben niye... Ay, sen bana oklu diyorsun. Ok oynamıyorum.
Ben okluyum.
Ben silahlıyım.
Ha, patladı adam.
Kes.
Can al, can alalım bari. Dur, bu ne? Neyle yapılıyordu?
Benim can...
Aa, sen ne yaptın?
Aa, yapacağım yaptım.
Ha, tamam, geri şey yaptım. Gel şuraya, gel şuraya.
Nereye?
Şuraya gel. Şuraya. Git oraya.
Buraya. Buraya.
Ha, oraya git.
Gidiyorum.
Kareye bas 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 bas. Çok hızlı bas kareye.
Tamam.
Dur ben yapayım. Dur, öyle değil, öyle değil.
Ateş ediyor. Drop mu basıyorsun?
Kareye basılı tutacaktım. Gel.
Video çekiyor şu anda. Niye öyle konuşmuyorsun?
Hı.
Unuttun değil mi?
Yo. Evet arkadaşlar, bu zor bir şey. Zor değil de Zekeriya için zor bu bölüm. Şu anda.
Çünkü ben daha oynamadım. Ben bilmiyorum. Kareyle ateş ediyor.
Şu anda ne yapacağız? Şuraya vurayım. Ne diyor ki? Ne diyor? Boş ver.
Boş ver ya.
Şimdi sen bir gelsene şuraya. Dur. Ne diyor?
Anında, anında kumandamı aldın. Yeşille yanmış zaten.
Aa, bunu yap diyor.
Şunu alayım ya ben.
Yapalım.
Şunu ben alayım ya.
Bekle bekle.
Adam ben olayım. Olur mu? Oklu olan ben olayım. Olmaz mı? O yeşil yanıyor, bu mavi yanıyor. Miyim? Aldım. Anında aldım. Sen...
Evet yaptık. Dur, alma benimkini daha.
Ah, ben bunu oynamak istedim.
Tamam. Al o zaman.
Şimdi sana bir ateş ederim.
Aa dur. Şunu almamız lazım bak. Ne diyor?
Ateş edersen paralar çıkıyor. Ne yapayım? Ateş edersen...
Oraya zıplamamız lazım.
Oh. Oh.
Hayır ya.
Nasıl tutundun? Nasıl zıpladın? Nasıl tutuldun?
Aa.
Nasıl tutuldun?
Ya çarpıya basıyorum.
Sen
Zıplıyorum öyle. Bak bak. Ama buz oluyorum, şuna bak.
buzdan sonra
Dur seni de götüreyim.
niye ön istersen çıktın ya?
Hayır ya. Dur bakalım.
Ben o değilim. Ben niye götürüyorum? Beni sen götürdün zaten.
Ama ben o ipi sabitleyemiyorum arkadaşlar. Bum. Aa. Ya vallahi şaşırdım.
Anında isabetleyemiyorum. Arkadaşlar şu an
Tuna isabitleyemiyorum. Hayır, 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 donuyorum.
bu önümden konuşuyor. Yok artık. Diyebiliriz.
Ya dur bir dakika, ben oradan bakayım. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar ne oldu az önce?
Bilmez. Bilmiyoruz. <laughs> Şu an bana cevap.
Param gitti ya.
Aba.
Ama bilmiyor. Vallahi bilmiyor. Arkadaş selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Ona diyorum ona. Bir tane kişi katıldı az önce.
Ne?
Şimdi. Bir tane kişi katıldı. Kim acaba? Evet arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim yeni gelenlere. Arkadaşımıza Zekeriya ile Avengers Demo oynuyoruz. Başlarda bakabilirsiniz.
Başlanma noktasında beni ileri götür.
Ya şunu yapamadık ya abi. Allah Allah.
Ve şu kareye, şu
Ya dur şuraya bakayım ya. Ya arkadaşlar.
A'ya tutul, oradan zıpla.
Ha?
A'ya tutul, oradan zıpla yukarı. Olmaz mı? Niye kareye basıyor?
Hadi.
Bu.
Kareye bas.
Arkadaşlar yapamıyorum şu an.
A'ya basacağım.
Bum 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 bum.
A'dan.
Ha! Az önce ne oldu gördün mü?
Yalnız oradan yürüdüğün için olmadı.
Allah'ım yarabbim.
Oradan gezmeyeceğim. Direkt ortadan zıplayacağım yukarıya.
Ben şuraya zıplayayım bari.
Yok artık. Ben kimi geçirdim? Oha.
Seni bıraktım orada.
Oha. Yok artık.
Seni bıraktım. E bu nasıl oluyor?
Ben savaşayım mı? Ben savaşayım mı?
Ha? Yaptım.
Ben savaşayım mı?
Sar şimdi.
Hı. Ya ben yanlış şey aldım. Ya bana yanlış kumandayı verdin.
Nasıl? Bu bendim zaten.
Sen mi kadın oynuyorsun?
Yo.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen kadın oynamanı istiyorum ben.
Niye?
İşte ben o kadını sevdim. Vallahi.
Gel gel. Benim yanıma gel.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum ama görünmezim bana.
Gelmiyorsun ki sen.
Geliyorum.
Sen gelmiyorsun. Gel gel. Ver şunu.
Heh, geldim.
Heh. Daireye
Kumandalarımızı değiştirelim ya.
Aa, tamam al o zaman.
Benim kumandam.
Bu daha iyi zaten. Baksana şunları ateşliyorsun.
Bunlar nasıl beni ateşliyor?
Ben ateşliyorum.
Bana niye şey geliyor? <gasps> İki hakkım kaldı. Kim bana ateş etti? Yok artık. Elime verme. Burada nasıl saklanacağız? Aha. Ben de kare, kare, kare. Al, al sen, al sen, al sen. Ben de onlara ok atıyorum. Neredesin? Neredesin?
Gel gel yanıma.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Gel buraya, gel buraya.
Geldim.
Buraya gel.
Niye?
Sen öldün ki ya.
Göremezler mi?
Gel buraya.
Üste çıkalım bence.
Buraya gel.
Ben üste çıkabilir miyim?
Buraya gel, canım azalıyor. Ne diyor ki bu?
Ben yükseleceğim ya.
Dur be.
Ben yükseleceğim. Tamam mı? Bak öldürdü. Bak ben yukarı çıkacağım diyorsun. Sen beni yukarı çıkartmıyorsun.
Yukarı çıkmamamız lazım.
Niye? Niyemiş?
Şimdi bak şimdi hangi savaşçılar gelecek bak.
Çok mu güçlü?
Iron Man gelecek.
Hayır mı?
Herhalde.
Çok mu zor ölecek?
Çok mu zor ölecek o?
Yo, o bizim takımımız. Düşmanımız değil.
Hı. Niye yukarı çıkmamamız gerekiyor? Bir şey olmaz.
Yukarı çıkmayacağız şu an. Görevimiz o değil. Gel buraya.
Sonra mı çıkacağız?
Dur ben yapayım seninkini ya.
Sonra mı çıkacağız? Hı?
Dur bakalım.
Kendini ateşliyorsun ya. Yok artık.
Patla. Patladı.
Ne patladı? Şunlar da kıracak mıyız? Bir şey yapıyor mu onlar bize?
Yap al.
Kim geldi?
Aa, bir tane daha kalmış.
Ne?
Dur bir dakika. O nerede?
Şu an iki ekran var arkadaşlar. Niye bilmiyorum.
Çünkü iki kişilik bu. Ne diyor bu?
Yok artık. O'ya bastı. O. Ne yaptın?
Üste çıktık.
O ne?
Ah. Hayır. Çok zor. Hulk.
Hulk geldi.
Of. Hulk'ı biliyor musun sen?
Aha, yok.
Ben Hulk'ım, sen de Iron Man'sin.
Diamond geldi. Diamond, ben neredeyim? Ben nereye gidiyorum?
Sen şu anda bizim oradasın.
Ya ben Hulk oynayacağım. Ben Hulk oynayacağım. Tamam mı? Ben Iron Man olmam. Iron Man olmam ben. Bakalım. Daha güçlü mü ateş ediyor?
Evet bak. Çok güçlü işte.
Hulk mı?
Hayır, Iron Man. Oh, adam.
Oo, çok hızlı. Oo.
Adama tekme attım.
Niye? Ben de oynayacağım onunla.
Çarpıya bas. Heh.
Hulk mu güçlü? Iron Man'dan daha mı güçlü Hulk?
İkisi de eşit.
Eşit mi? Aynı güçteler mi? Ben sana ateş etsem mi? Beni kırar mısın? Ateş etsem.
Sana ihtiyacımız var.
Niye?
Bak şimdi ne yapacaksın? Ya da dur.
Nasıl yapıyorsun sen onu? Ha, o da daireyle mi oluyor?
Evet. Yaptık arkadaşlar. Ben yaptım bu arada.
Bu arada Hulk'ı daire.
Daireye basılı tutup yapıyorum.
Daire.
Hayır gidiyorum. Gel gel. Buraya gel.
Buraya mı? Tamam geldim.
Bum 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 bum. Bum bum. Tekme attım.
Bum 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 bum.
Evet arkadaşlar.
İşte bu. Bitti. Aha daha geliyorlar.
Bak sana tekmeyi koyarım.
Daireye de basarsam. Daireye basayım mı? Daire.
Bas bas bas. Daireye bas tut.
Hop.
Aa beni öldürüyorsun. Beni öldürüyorsun.
Ben mi?
Aa, beni öldürüyorsun şu an.
Niye önüme çekiliyorsun o zaman? O'ya basmam lazım. Önümden çekil. Ben şimdi daireye basacağım onlara. Yanlış. Daireyle şuraya eritelim. Burada bir... Kaldır onu.
Gel sana ihtiyacımız var.
Tamam. İhtiyaç Ayman. Şu anda sevgili izleyiciler kendisini öldürmeye çalışıyor. Ayman. Benim. Bak seni öldürebilirim ha. Benim canım bir olmuş.
Evet.
Niye?
Bilmiyorum.
Benim canım bir olmuş.
Ya olmuyor ya. Şunu yapmam lazım arkadaşlar.
Ben de Hulk'la oynayabilir miyim ben şimdi?
Oyna.
Tamam, Hulk'la. Hadi ben gittim. Nereye yapıyorsun ya?
Şurayı yapmam lazım.
Yok artık, ben de vurayım mı?
Vurma vurma.
Boşu boşuna. Olmaz mı? Boşu boşuna yapacağım.
Yaptım.
Tamam.
Yaptım, şu anda açıldı.
Ben şu an gidiyorum. Aha. Oho, oho.
Aa ben öldüm.
Re. Hoppala. Hoppala cık.
Füze attım. Ya niye canım aldın?
Ben zıplayarak öldürdüm adeta. Ben de şöyle. Hop hop hop. Yuvarlakla. Oh, of.
Gel buraya.
Of.
Şimdi Thor geldi ve Kaptan Man. Kaptan Adam. Kaptan Amerika işte.
Ben ne kaldırdım gördün mü?
Kaptan Amerika işte.
Evet, Kaptan Amerika.
Ben Thor muyum? Oo ben Kaptan Amerika'yım.
Ben Kaptan Amerika olsam. Ben uçabiliyor muyum? Nasıl?
Uçabiliyorsun.
Neyle uçuyorsun?
Bilmiyorum. Oo adam uçtu vallahi.
Uçtu da gitti, gitti de uçtu. Uçtu da gitti, uçtu. Gitti uçtu.
Oho. Canım hiç gitmiyor. Canım hiç gitmiyor ha.
Benim mi?
Benim. Hop. Daireye basarsan ne yapıyor bu? Of. Daireye. Oha. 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 Hop.
Oha. Şuna bak. Oo, ne yapıyorsun sen ya? Sen kime karışıyorsun? Ne arkadaşıma dalıyorsun ya sen? Nasıl dalasın arkadaşıma?
Bak. Suçu. Gördün mü?
Seni alırım öyle.
Ne?
Seni alırım öyle dedim adamı.
Bak şimdi sana bir lazer sıkayım mı? Ha?
Sıkma! Hayır.
<laughs> Boşa lazer sıkıyorum zaten. Çıkmam mı lazım benim?
Gel. İhtiyacımız var sana.
Niye?
Bak. Buraya.
Ben de seninkiyle oynayayım ya.
Bak. Şey yapmam lazım. Gel gel buraya. Zıplayıp gel.
Geliyorum. Zıplıyorum.
Zıpla.
Zıp.
Aa, yapamıyorum sen.
Aha. Şimdi ne oluyor burada?
Şuraya gelelim. Her zaman değişiyor. Ben de geldim.
Bura nere? Ben buradayım. Niye ben niye yavaş yürütüyorsun? Ateşe değmememiz mi lazım?
Ben yaparım ki ateşi söndürürüm.
Nasıl söndüreceksin? Ben söndüreyim mi?
Sen söndüremezsin.
Niye? Sen söndürüyorsun da ben söndüremiyormuşum. Allah Allah.
Bu Thor çünkü bu Kaptan Amerika.
Amerika'nın kaptanı mı?
Ha.
Allah Allah. Ben de ateşten geçebiliyorum. Ne olacak?
Evet, Amerikan kaptan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de ateşten geçebiliyorum. Değil mi?
Ateşten geçince canın azalıyor. Bak bak bak.
Niye? Bak şimdi ben de şimdi oha! Oha! Bu da benim sayemde oldu değil mi? Bu ateş sönmesi de.
Aa düştüm. Aa düşüyorum düşüyorum. Ha ne yaptın? Ben de düştüm.
Ben düşmedim bak. Ben buradayım.
Tank yapacağım bak.
Hop hop. Gördün mü? Uçuyorum. Puçu. Bak uçuyorum.
Tank yaptım. Tanka bineyim.
Ben de bindir. Ben de bindir. Ben uçuyorum şu an. Bak ben uçtum.
İndiremem.
Yuvarlak.
Diyor. Üçgen.
Gel gel, sana ihtiyacımız var.
Ve ben niye uçuyorum?
Sana ihtiyacımız var.
Uçulu kaldım. Uçulu kaldım niye? Uçarak kaldım. Alta indirsene beni. Uç.
İndirdim.
Tamam, dört ayak üstünde yürüyelim değil mi?
Bum.
Al. İşte budur.
Aa, ateşleri söndürme benim işim.
Bu ateş değil. Yolumuz ateş evet. Ben yoldan gidiyorum. Hadi. Ateşi söndüreceğim.
Ben söndürebilirim sadece.
Ben gidebilirim buradan.
Dur ben sana yol açayım.
Oha, ben buradan giderim. Oha. Benim canım bir hakkım. Bir hakkım var.
Benimki daha çok.
Ya beni bir öldür. Tekrar ben başlayayım. Nereden başlarım ben?
Tamam, öldüreyim seni.
Tekrardan başlayacağım.
Dur seni öldüreceğim. Öldürdüm.
Tamam. Başladım ilk. Hah, gördün mü? Canım şimdi fazla oldu değil mi?
Beni de öldürsene.
Niye? Canım azaldı.
Evet.
Tamam, öldürüyorum.
Kareye bas.
Hop.
Kareye bas gene. Heh. Oo.
Görüyor musun? Ölüyorsun. Bir canın da gitti. Ölüyorsun. Bir canın kaldı. Öldüm. Tamam. Ben buradan geçebilir mi? Gelsene.
Dur paraları toplayacağım. Paralar çok önemli çünkü. Aa! Bana vuruyorlar. Bana vurdular.
Bana? Canın azalmadı iki. Şuraya yapabilir miyiz? Şuraya söndürsene. Kaptan Amerika şuraya söndür.
Nereye?
Buraya.
Söndüremem orayı. Bak şimdi oraya atacağım.
Nasıl açacağım? Ha? Yok artık.
Adamları öldürürüm. Hadi öldüreceğiz.
Tarihe basıyorum şu an. Arabaya binebilir miyim? Aha, ben öldüm. Arabaya biniyorum. Ben arabaya niye binemiyorum?
Hop. Ben uçayım mı? Uçuyorum ben. Hadi bay bay. Hop. Neyle uçmuştum ben? Üçgenle mi? Aha öldüm.
Hayır öldük ya. Hadi hemen paralarımızı alalım.
Aha bana doğru geliyorlar. Sen onu öldür. Ben şimdi şurada bir şeyler yapayım. Tamam, para varmış, alıyorum. Aldım. İşte budur. Tamam. Geldim. Geldim sana. Geldim.
Ya öldüm.
Ya ne yaptın? Üç boyutlu bir şey yapıyorum ya. Ben az önce uçacağım şimdi. Hazır mısın? Uçuyorum.
Ya niye ben buraya şey yapıyorum ya?
Bak görüyor musun? Uçuyorum. Görüyor musun? Nasıl uçuyormuş biliyor musun bu?
Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Nasıl uçuyormuş biliyor musun bu? Bak. Bu A'yı çok X'e basarsan uçuyormuş. X'e bas. Aha, aha ateş. Aha. Ben inmedim. Heh. 4 ayak üstündeyim. Yani 5. Yani ne 5 diyorum? 2 2. Yok artık canım. Canım 2 oldu. Çabuk yanıma gel.
Sen gelmen gerek.
Sen gelmen. Sen gelemiyor musun? Burada kal.
Heh.
Buran araba tank yapar mısın? Bilmemiz lazım.
Yapılmıyor.
Bunlarla. Tank yaptın ya az önce sen.
Yapılmıyor artık.
Niye? Bir tane yapınca bitiyor mu?
Evet.
Bir tanesini de başkası mı yapıyor? Ben uçuyorum o zaman. Hadi bay bay. Ben uçtum. Oo. Tamam. İki ayak üstündeyim. Beni öldürsene. Ben çok az. Canım çok azdı. Aa, ben kendim ölebilirim ki. Kendim ölebilirim. Heh, kendim ölmem lazım benim. Öleceğim.
Hadi daireye bas. Ya öldün.
Ya kendimi öldürmem lazım da. Ya ben bir ver.
Uf ya.
Uçuyor mu? Uçuyorum, ne oldu? Ben kaçtım. Görüyor musun?
Bu bölümü yapmamız için sana ihtiyacımız var ama.
Sen öyle geziyorsun. Savaşmıyorsun ki.
Tamam. Geliyorum. Captain America. Captain America.
Daireye bas.
Basıyorum. Bas.
Daireye basılı tut.
Tutuyorum. Basılı tuttum da daireye. Çok basılı tuttum. Yok artık.
Ölüyorsun şu an. Beni öldürdün ya.
Yanlış yere yapıyormuşum. Yanlış şey yapıyorum. Ne yapabilirim? Baltaya mı?
Ya gez öyle sen zaten.
Ne?
Gez öyle.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu kendisi öldürmeye çalışsın bari. Ben uçuyorum. Uçayım mı?
Uç.
Tamam. İki tane al. Uçtum. Ne oldu? Şimdi aha.
Seni öldürecekler.
Abo. Ben inebiliyor muyum?
Sana ihtiyacımız var, gel.
Geldim.
Gel kumandayı bana ver de yapayım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunun canı azaldı. Bir ay. Bir hakkı kaldı. Bir hakkı kaldı arkadaşlar. Ve öldü. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir şey beklememiştim. Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar. Çok arkadaşlar demiyorum. Yok artık. Benim canımı bitiriyorsun sen. Bir şey olmaz ki ölmesek.
Allah Allah.
Ben de yardım edeyim. Arkadaşlar. <laughs> Yere düştü.
Hayır, kırılacak ya.
Ben de şu an yardım ediyorum sana.
Kaptan Amerika'ya lazımmış. Gel. Sen burada dur. Şu daire yerde. Tamam mı?
Tamam. Ben şurada dururum.
Sen ne yapmışsın?
Ne yapmışım?
Ya ben yürüyemiyorum ya. Gel gel. Benim yanıma gel.
Tamam. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gelmiyorsun ki sen.
Yürüyorum ama nasıl gelemem?
Of.
Yürüyemiyorum. <laughs> Ben uçarak geliyormuşum.
Sen niye uç?
<laughs>
Daireye basılı tut.
Ne? Tamam, tuttum. Tutuyorum.
Tutma. Bana gel.
Geldim.
Basılı tut.
Bari daireye mi?
Evet. Öldün ki.
<laughs> Daha tutmadım.
Hadi basılı tut.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Ha, şunu yapacakmışız.
Bum. Oo! Ben yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok güzel bir şey, çok kötü bir şey yapmamız anında bir şey oldu.
Oo, patladı. Evet arkadaşlar.
Şu an
Zor bir bölüm bu.
evet. Şuna baksanıza.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bu kaç tane Iron Man geldi?
Skip'e bak. Heh.
Kötü Iron Man'ler.
Evet, kötü Iron Man'ım. Nereden bildin?
Biliyorum. Ama kötü yaptı değil mi? Arkadaşlar şu an video izliyor sanki. Arkadaşlar hiç. <laughs> Boşu boşuna. Arkadaşlar kumandama bakar mısınız?
Görünmüyorlar ki.
Yok artık.
Evet arkadaşlar. Video izliyoruz şu an. Evet. Ok atan adam.
Uf. Helal olsun, ben buydum. Ama şu daha iyiymiş değil mi? Değil mi? Aslında bunun bir ihtiyaç var. Sadece ona ihtiyaç var değil mi? O kadar yavaş gidiyorum ki Iron Man. Anlatamam. Sen?
Iron Man yavaş gitmiyor ki, çok hızlı.
O kadar geri kalıyor ki.
Ben inşallah Iron Man olurum. Ne diyor? Thanks for playing mi?
Iron Man uçuyor. Onu
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Oyun bitmiş arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bu kadar mıydı oyun? Bu kadar mı oyun?
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Daha devam ediyor mu?
Görüşürüz. Bay bay.